Türkiye'de saatlerimiz 9.45'i gösteriyor sevgili dinleyicilerimiz. Şimdi bir telefon bağlantısı gerçekleştireceğiz. Bugün Hocalı katliamının yıl dönümü dedik az önce. 22 yıl önce 25 Şubat'ı 26 Şubat'a bağlayan gece Azerbaycan'da Hocalı'da çok büyük bir vahşet yaşandı ve biz dün bu vahşetle ilgili sizlere vahşetin perde arkasını, vahşetin nedenlerini aktarmıştık. Ermenistan güçlerinin genç, yaşlı, çocuk, kadın demeden 613 sivili katletmesi hala akıllarda sevgili dinleyicilerimiz. Evet, şimdi bu Hocalı katliamının yıl dönümü dolayısıyla katliamda yaşananlarla ilgili bilgileri sizlerle yine paylaşmak üzere telefon konuğumuz var. Profesör Doktor Sayın Necdet Ünüvar, AK Parti Adana Milletvekili, Türkiye-Azerbaycan Dostluk Grubu Başkanı. Efendim iyi günler, merhaba.
İyi günler efendim, merhabalar.
Evet, katliamdan söz ettik. Biz dün de konuşmuştuk, dinleyicilerimize aktarmıştık nedenlerini ve perde arkasını. Tabii ırk, dil, din ayrımı gözetmeksizin bütün katliamların hiçbir savaş koşulunda bile kabul edilemez olduğu gerçeğini dün dinleyicilerimizle de paylaştık. Ancak siz neler söyleyeceksiniz, neler aktaracaksınız geçen 22 yıl süreci zarfında?
Evet, öncelikle böyle bir konuyu ele aldığınız için teşekkür ediyorum. İnşallah bu tür yayınlar Hocalı katliamı gibi aslında 20. yüzyılın en kanlı vahşet olaylarından birisi olan bir katliamın yeniden insanlık nezdinde tekrar edilmemesine vesile olur umuduyla teşekkür ediyorum gerçekten. Tam 22 yıl önce Hocalı'da çok hakikaten görüntüleri izlemekte insanın zorlandığı bir hadise yaşandı. Ben 30 yıllık doktorum. Doktorlar malumunuz böyle kanlı görüntülere falan, insanların bakamadığı görüntülere bakmak konusunda birazcık daha şeydir, dayanıklıdır. Ama ben doktor olarak bu görüntülere baktığım zaman hakikaten bir müddet sonra gözlerimi o görüntülerden kaçırmak zorunda kaldığımı hissettim. Hocalı ile ilgili az sayıdaki o video kayıtlarına baktığım zaman bu denli vahşi çocuklar, hamile kadınlar, yaşlılar, yani hiçbir yaş, cins, boy gözetmeksizin yaşanan çok acı bir hadise. Tabii böyle bir hadise niçin yaşandı? Baktığınız zaman mutlaka sizler de yayınlarınızda işlemişsinizdir ama Dağlık Karabağ 20 yıldır esir. Yani yaklaşık 1 milyon Azerbaycan Türk'ünün kendi öz vatanından uzakta farklı noktalarda Azeriler göçkün veya kaçkın diyorlar. Yani göçmen hayatı yaşar pozisyonda olduğu bir nokta Dağlık Karabağ. Tabii Hocalı'da Dağlık Karabağ'ın o kendi koşullarında en ileri modern kentlerinden birisi. 11 bin kişinin yaşadığı, 3 bin Azerbaycan Türk'ünün yaşadığı bir şehir. 613 tane belki kayda geçmiş ölüm hadisesi var ama esasında kaybın birazcık daha fazla olduğu da ifade ediliyor. 1300 civarında bir kayıp olduğu da ifade ediliyor. İşte böyle bir ortamda tabii Hocalı'da yaşanan hadise hakikaten son derece üzüntü verici ve olayı yaşayanların da hem olayın bizzat içinde olanların itiraf ettiği, kitaplaştırdığı, röportajlarında itiraf ettiği bir hadise. Buradan şunu açıkça söylemek de lazım. Hani 1915 ile ilgili bir şey hava, atmosfer oluşturulmaya çalışılıyor. Sözde bir soykırım iddiası var. Şimdi 100 yıl öncesinin hadisesiyle ilgili kaldı ki arşiv kayıtları da onu hakikaten şey yapmıyor, teyit etmiyor. 100 yıl öncesinin hadisesiyle ilgili bülbül kesilen belli başlı örgütler maalesef daha 22 yıl önce ve de bütün kanıtlarının sıcağı sıcağına elimizde olduğu bir hadiseye karşı çok duyarsız kalıyor. Belki bu nevi hadiselerde, katliamlarda insanlık örgütünün en temel kurumları sesini daha gür çıkartsa bu nevi hadiselerde olmaz, olmayacaktır. Belki Hocalı'yı bu çerçevede değerlendirmek lazım. Hocalı şüphesiz hem Azerbaycan hem Türkiye için, yani bizim dindaşımız olması, soydaşımız olması, aynı milletten olmamız sebebiyle daha fazla hissediyor olabiliriz. Ama insanlık aleminin de esasında böyle çoluk çocuk demeden, genç yaşlı demeden yaşanan hadiseye karşı sesini çıkartması yeni Hocalıların yaşanmasını sağlayacaktır. Ki bu da insanlık için son derece önemlidir.
Evet, elbette efendim. Peki siz Türkiye-Azerbaycan Dostluk Grubu Başkanısınız aynı zamanda da.
Evet.
Türkiye-Azerbaycan ilişkileri hep dostluk ve kardeşlik içerisinde olmuş uzun yıllardan beri. Bir millet iki devlet söylemi de gelecek yılların da temelini atmıştır.
Evet. Evet.
Siz neler söyleyeceksiniz Azerbaycan'la ilişkilerimiz, gelecekteki ilişkilerimiz hakkında?
Şimdi ben şunu söylemek isterim. Bu coğrafya gerçekten Nilgün Hanım acılarla yoğrulmuş bir coğrafya. Yani Türkiye ve Azerbaycan'ın bulunduğu coğrafya. Bildiğimiz tarihi olaylara baktığımız zaman pek çok acının yaşandığını görüyoruz ama esasında acıları, yaşadığımız acıların iki toplumu da birbirine bütünleştirdiğini, yakınlaştırdığını görüyoruz. Yani 1918'de Bakü zora girdiği zaman, o zaman Osmanlı'nın son yıllarıydı malumunuz. Osmanlı ordusu tam 8.000 kişilik eğitilmiş ordusunu Nuri Paşa gibi son derece dirayetli bir komutanın üzerine vererek Birlikte şeye gönderdiler, Azerbaycan'a gönderdiler. Ve nitekim Bakü ilk Azerbaycan'ın bağımsızlık hadisesi o şeyden sonra 8.000 kişilik eğitimli ordunun gerçekten kahramanca savaşmasından sonra oldu. Tabii 1921'de de Atatürk o zamanki Azerbaycan Devlet Başkanı Nerimanov'a yardım talebinde bulunuyor. Yani işte biz yeni bir cumhuriyet kuruyoruz, bize lütfen yardım edin diye ve Azeriler de elinde ne varsa petrol, altın, para şeklinde yardımda bulunuyorlar. Ve enteresandır, daha sonra galiba 1923 yılında Atatürk tekrar bir mektup yazıyor Nerimanov'a. Biz işte Cumhuriyeti kurduk, borçlarımızı ödemek istiyoruz şeklinde. Nerimanov'un Atatürk'e yazdığı mektup hakikaten son derece manidar. Kardeş kardeşe borç vermez diyor. Kim ki düşmüşse diğeri elinden tutar. Gerçekten baktığınız zaman Türkiye-Azerbaycan ilişkileri hep bu düzlemde gitmiştir. Şüphesiz sıkıntılar yok mu? Mutlaka olacaktır. Çünkü biz iki tane bağımsız devletiz. Yani tek milletten iki devlet şeklinde oluşmuş iki ayrı devletiz. Mutlaka sıkıntılarımız olacaktır. İşte komşularımızla diyaloglarımız olacaktır. Ama Türkiye-Azerbaycan ilişkilerinin hep dostluk ve kardeşlik düzleminde olduğunu ben görüyorum. Ben yaklaşık 3 yıldır Türkiye-Azerbaycan Dostluk Grubu Başkanıyım. Azerbaycan'a gittiğim zaman işte ben dostluk grubu başkanıyım dediğim vakit bir Azerbaycanlı milletvekili arkadaşım dedi ki hayır dedi, sen dedi Türkiye-Azerbaycan Kardeşlik Grubu'nun başkanısın.
<laughs> Evet.
Şimdi hakikaten Türkiye-Azerbaycan ilişkileri bu düzlemde gidiyor. Çok şükür şu anda baktığınız zaman hem Türkiye hem Azerbaycan bütün dünyadaki ekonomik krize rağmen kendi bölgelerinde en fazla büyüyen, gerçekten en fazla istikrara sahip ve de dünya platformunda da konjonktür anlamda da gücünü artıran nitelikte iki tane ülke. Dostluk ve kardeşlik duygularıyla devam ettiğimiz sürece hem Türkiye hem Azerbaycan gelişmeye devam edecektir. İlişkilerimiz de bu düzlemde devam edecektir. O yüzden bugünkü Hocalı katliamında gerçekten çok da yoğun bir programımız var. Bağışlayın, ben stüdyoya da gelmek istedim ama şimdi bir başka yayın için de şeye gidiyorum. TRT Avaz'da bir yayın için gitmek durumundayım.
Neyse, yine bize geliyorsunuz, TRT'ye geliyorsunuz.
Evet, tabii.
Yani biz başka zaman sizi stüdyomuzda ağırlamak isteriz efendim.
Memnuniyetle yoğun bir şekilde Hocalı ile ilgili hadiselerde konuşuyoruz. Bugün paylaşıyoruz. Çünkü ben inanıyorum ki Hocalı sadece Azerbaycan'ın problemi değil. Bizim de problemimiz ama şunu da özellikle vurgulamak isterim. Hocalı aslında insanlığın da problemidir. Çünkü insanlık bu nevi vahşetlerden, katliamlardan hakikaten çok fazla zedeleniyor. O yüzden insanlığın bu nevi katliamları da önleme noktasında sesini birazcık daha güçlü ve gür bir şekilde çıkarması da gerekir.
Evet efendim, çok teşekkür ediyoruz program konuğumuz olduğunuz için. Başka zaman stüdyomuzda görmek dileğiyle iyi günler, kolaylıklar diliyoruz efendim.
Bu arada Zeynep Hanım'a da selamlarımı iletemedim. Ona da selamlarımı ve sevgilerimi iletiyorum.
Çok, çok teşekkürler efendim. Çok sağ olunuz. Selamlar bizden, saygılar bizden.
Sağ olun. Sağ olun.
İyi günler efendim, hoşça kalın. Sevgili dinleyicilerimiz, AK Parti Adana Milletvekili, Türkiye-Azerbaycan Dostluk Grubu Başkanı Profesör.